Evet sevgili kanalım izleyicileri, bu bir karınca zehirini yuvasına taşıyıp bütün koloniyi yok eden karıncaların görüntüsü. Gördüğünüz üzere ağzında yemi, Bayer'in tabii ki markası, Bayer'in yemini tutmuş. Şu anda gördüğünüz gibi içeri götürdü. Ve orada kraliçe karıncayı ve kolonideki yavruları bu yem ile yedirdikten sonra topluca toplu katliam, ölüm. Çünkü çok zarar veriyorlar. Ekmeklerin içine kadar girmeye başladılar. Evin içerisinde gördüğünüz üzere, bakın hala ağzında, içeriye sokmaya çalışıyor. Bakın ağzında, girdiremedi hala içeriye. Bakın öbürü de ağzına almaya çalışıyor büyük bir parçayı. Şu. Bakın aldı. Gördüğünüz gibi inanılmaz bir belgesel oldu ama sokamıyor içeri. <laughs> Diğeriyle çakıştılar. Bunlar çok güzel bir sistem. Zehirli yem. Çok zarar veriyorlar. Karıncalar tabii dünyanın dengesini sağlayan en önemli canlılardan. Öbür taraftan soktu bu arada. Fakat maalesef insanların yaşam alanlarına da müdahale ediyorlar. Biz onların yaşam alanlarını tabii ki gasp etmiş olabiliriz. Fakat doğamız gereği bizim de bir doğamız var. Apartmanın beşinci katına kadar karınca gelip evdeki bütün odalara, mutfağa, her yere saldırıyorlar. Evet, akşam büyük bir ihtimalle karıncalar ortadan çekildi birdenbire. Çok enteresan. Ya sesimden etkilenerek, bakın şurada bir tane daha gidiyor. Bakın göstereyim onu da size. Evet, şurada bakın yemi yine çekiyor.
Yemi uzaktan getiriyor. Bazıları uzaktan gelince yemi buldum zannediyor tabii ki. Bir de karınca deliğinin hani yemin sığacak kadar ebatını seçiyorlar. Bu o delikten rahatlıkla girecektir. Bakın arkadaş da karşısında çıktı. Bunlar çok küçük karınca. Ben tabii büyütülmüş şekilde çekiyorum size. Bakın çekti içeri. Hop içeri gitti. Çok küçük karınca bunlar. Hani gözle görünmeyecek kadar küçük karınca. Tabii bir din insanımız karıncaların eve müdahale etmesi, aşırı zarar vermesi durumunda onları kovmak, onları öldürmek, yani katliam şeklinde değil ama normal şekilde olabilir dedi. Bakın hatta küçülteyim iyicene. Ne kadar küçük olduğunu görürsünüz. Bakın hatta gözle görünmüyor bile, o kadar küçük. Evet, bir tane daha gidiyor. Bakın şurada. Bakın aldı. Hop, görüldüğü gibi aldı götürüyor. Ve bunları kraliçe, karınca başta olmak üzere bütün koloni yuvanın içinde yiyorlar. Bakın götürüyor. Çok ilginç. Orada durdu. Neden bilmiyorum. Ha, çek-, çekiyor şu anda. Evet, yuvaya arkadaşı yardım etti. Bunlar çok enteresan canlılar. Bakın şurada hemen bir tane solda, o da almaya çalışıyor. Şu sağdaki girdiremedi. Biraz daha ileri gitse orada rahatlıkla içeri sokabilir. Evet, o da onu yapıyor zaten. Çok akıllılar ya. Yani akıl var diyecekseniz bir hayvanda, ben kargaymış köpekmiş bunları tasvip etmiyorum. Çünkü gördüklerini yapıyorlar. Karıncalar ise gerçekten akıllı hayvanlar.
Bildiklerini nesilden nesile aktarabilen tek canlı diyebilirim. Bakın şu çok büyük bir parça almaya çalışıyor. Ama evet, gördüğünüz gibi kaçırdı. Evet, içeri attı.